Merhaba sevgili öğrencilerim, ben Burcu Hocanız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle NARTEST yayınlarının Mavi serisinin doğal sayılarda işlemler test 2'sinin çözümlerini yapacağız. Evet, birinci sorumuz. Konut satış istatistikleri. Nisan'da satılan konut sayısı bir önceki aya göre %60,6, geçen yılın aynı ayına göre %55,5 azaldı. Konut satış sayısı Ocak-Nisan döneminde ise geçen yılın aynı dönemine göre %8,9 artarak 383.821 oldu. Yukarıdaki infografikte 2019 Nisan ve 2020 Nisan aylarında ülkemizde satılan konut sayıları verilmiştir. Buna göre Nisan 2020'de bir önceki yılın Nisan ayına göre konut satışında kaç adet azalma olmuştur diyor. Şimdi gerçekten bu şekilde hani uzun görünen sorulardan korkmayın. Burada mecburen anlatım yapılmak zorunda. Şimdi bize diyor ki, bakın şurayı tekrar okuduğunuzda Nisan 2020'de, işte Nisan 2020'de ne kadar konut satılmış? 42.783. Peki bir önceki yıl 2019 yılı ve aynı ay diyor Nisan ayı, onda da ne kadar satılmış? 96.071. Bana burada ne kadar azalma olduğunu soruyor. O zaman ben 96.071'den 42.783'ü ne yapacağım? Çıkaracağım. Bu kadar, bitti. 11'den 3 çıkarsa 8. Burada 6 kaldı. 16'dan 8 çıkarsa 8. Burada 9 kaldı. 9'dan 7 çıkarsa 2. 5 kaldı. 5'ten 2 çıktı. 3. Burası aynen kalıyor. 5. Demek ki ne kadar azalma varmış? 53.288 tane. Cevap A şıkkı olacak. İkinci soru. Bir mağazadan alışveriş yapan Rafet üzerlerinde fiyatları yazan bilgisayar, televizyon ve çamaşır makinesini almıştır. 3 ürünü alınca ütü hediye olarak verilmektedir. Rafet ütünün yerine ütünün değeri kadar indirim yapılmasını istemiştir ve teklifi kabul edilmiştir. Buna göre Rafet 3 ürün için ne kadar ödeme yapmıştır? Şimdi Rafet mağazaya geliyor. Bunu, bunu ve bunu ne yapıyor? Alıyor. Peki bunların toplam kaç lira tuttuğunu hesaplayalım mı? 11.049 15.499 ve 6.749. Yani bilgisayar, televizyon ve çamaşır makinesine ödemesi gereken para. Burası 27, elde var 2, 13, 4 daha 17, 2 daha 19, elde var 1, 4, 7 daha 11, 1 daha 12, elde var 1, 6, 6, 12, 1 daha 13, tekrar elde var 1, 1, 1, 2, 1 daha 3. Şimdi normalde ütü hediye ama Rafet istemiyor. Benden diyor bu parayı düşün. O zaman düşmesini istiyorsa biz 33.297'den ütünün parası olan 999 lirayı ne yapacağız? Çıkaracağız çocuklar. Peki 17'den 9 çıkarsa 8. Burada 8 kaldı. 18'den 9 çıkarsa 9. Burada 1 kaldı. 11'den 9 çıkarsa 2. Bu da elde verdiği için 2. 3'ü de ne yaptık çocuklar? İndirdik. O halde cevap 32.298 yani D şıkkı olacak. Bir baskı merkezindeki iki farklı yazıcının üretim tarihinden itibaren toplam baskı sayısını gösteren sayaçlarındaki okunan değerler tabloda verilmiştir. Verilere göre bir ay boyunca iki fotokopi makinesinde toplam kaç adet çıktı alınmıştır? Şimdi burada yazıcıların resimlerini, özelliklerini bizlere göstermiş. Burayla bir işimiz yok. Peki şuraya bir bakalım. Şimdi Nisan 2020'de sayaçlar bunu gösteriyor. Yani bunun anlamı şu. Nisan 2020'ye kadar bu makineden bu kadar çıktı alınmış. Bana bir ay sonrayı diyor. Peki buradan bir ay sonra Mayıs'a geçeceği için bakın Mayıs'ta bu sayılar ne yapmış? Artmış. İşte ben bu bir aylık sürede ne kadar çıktılar aldığımı nasıl bulabilirim? Bunun üzerine gelen yükselme yani farklarını alacağım. Çünkü 36.000 iken biz tekrar çıktı alıyoruz, alıyoruz ve Mayıs ayına geldiğimizde 54.901 oluyor. O zaman ben önce 54.901'den 36.075'i çıkarıp ilk yazıcıdan ne kadar çıktı aldığımızı bulacağız. Hadi çıkaralım. 11'den 5 çıkarsa 6, 9'dan 7 çıkarsa 2, burası 8 oldu. 14'ten 6 çıkarsa 8, 4'ten 3 çıkarsa 1. Demek ki bu yazıcıdan 18.826 tane çıktıyı aldık. Peki Y yazıcısına geldim. O da en son 120.978'de kalmış ve üzerine bir ay daha geçtikten sonra 141.063 olmuş. Yani ne kadar çıktı almışız? Yine farklarına bakarak hesaplayacağız. O zaman yine bunları alt alta yazıp hemen çıkarma işlemimize başlıyorum.
13'ten 8 çıkarsa 5. Burada 5 kaldı. 15'ten 7 çıkarsa 8. Burada 9. 9'dan 9 çıktı 0. Bu gitti 0. 4'ten 2 çıktı 2. Burada da 20.085. Peki o zaman artık ben toplam ne kadar çıktı aldığımı bulmak için bu farkları artık ne yapacağım? Toplayacağım. 5, 6 daha 11, elde var 1. 8, 2, 10, elde 1 ile 11, tekrar 1. 8, 1 daha 9 gitti. Burası 8, bu da 3 olarak inecek. O zaman cevabımız ne olacak çocuklar? 38.911, yani D şıkkı. Evet, toplamalar, <laughs> çıkarmalar güzelce yordu değil mi? Nermin ve Oğuz ön yüzü ile arka yüzündeki sayıların toplamı 9 olacak şekilde numaralandırılmış kartlar ile bir oyun oynuyorlar. Bakın burası çok önemli, tamam. Ön ve arka yüzündeki sayıların toplamı 9. Karışık olarak verilmiş kartlardan 5 tanesini birlikte rastgele seçip ikisi de kartın bir yüzünü görecek şekilde dik olarak özel olarak yapılmış tahtaya sıralıyorlar. Yani şu. Aşağıdaki görselde kartlardan iki tanesinin ön ve arka tarafında görünen sayılar verilmiştir. Yani önünde 1 görüyorsak arkada 8. Neden? Çünkü toplamları 9 olacak şekilde hazırlanmış. Önde 4 görüyorsak arkada kaç göreceğiz? 5 göreceğiz. Peki iki arkadaş 5 tane kart çekmiş ve Oğuz'un bakış açısına göre kartlarda yazan sayılar aşağıdaki görselde verilmiştir. Oğuz'un yazacağı en büyük 5 basamaklı sayı ile Nermin'in yazacağı 5 basamaklı en küçük sayının farkını bulunuz. Şimdi hazırsak başlıyorum. Şimdi Oğuz bu taraftan, Nermin diğer taraftan bakıyor. Ve kartlar öyle bir hazırlanmış ki ön ve arkada yazan rakamlar toplamı 9 olacak. Harika bir soru. Bayıldım. Ben böyle bayılınca bir yıldız atıyorum biliyorsunuz. Elimde değil. O zaman şöyle yapalım. Şimdi buradan gördüğü kim? Bu taraftan gören Oğuz değil mi? Peki biz Oğuz'un gördüğü rakamları şöyle bir yazalım mı? Oğuz hangi rakamları görüyor? 0, 7, 2, 9, 3. Peki ben hemen Nermin'in gördüğü, çünkü Nermin de arka taraftan görecek. Yani burada 3 yazıyorsa arkasında zaten kaç var? 6 var değil mi? Niye? Çünkü kartların toplamları 9 olacak demiştim. O zaman başlayalım mı? Burada 0 yazıyorsa arkasında kaç olacak? 9. 7 varsa arkasında 2. 2 varsa arkasında 7. 9 varsa arkasında 0. 3 varsa arkasında 6'yı gören kim? Nermin. O zaman şu anda Oğuz ve Nermin'in artık hangi rakamları gördüğünü ortaya çıkardık. Mükemmel ve mükemmel mükemmel. O zaman başlayalım. Oğuz'un yazacağı en büyük 5 basamaklı sayı. Oğuz bu rakamları kullanarak en büyük 5 basamaklı sayı yazacaksa Başa kim gelecek? En büyük rakam 9. Bu gitti. Sonra 7. Sonra 3, 2, 0. Hemen mis gibi yerleştirdim. Peki Nermin'in yazacağı 5 basamaklı en küçük sayı. Şimdi Nermin'in yazarken biliyorsunuz 5 basamaklı sayılarda 0 başa gelemeyecek. O zaman ben diğer en küçüğü şuraya ne yapacağım? Başa yazacağım. Ve hemen arkasından küçük dediği için 0'ı yerleştireceğim. Ve yine küçükten büyüğe gidecek. 6, 7, 9 şeklinde. O zaman Nermin de bu sayıyı yazıyor. Peki farkını alalım. 10'dan 9 çıkarsa 1. Burada 1 kaldı. 11'den 7 çıktı. 4. Burada 2 kaldı. 12'den 6 çıkarsa 6. Burada 6 kaldı. İndirdik. 9'dan 2 çıkarsa 7. Bakalım cevap hangi şıkta? Şıklarla cevaplar da birbirlerine bayağı benziyor. 76.641 olan şıkkımız B şıkkı olacak çocuklar. Ve bir BAP mührüyle dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.